Bütün de ben uyuyorum, esmer sarışın. Bütün de ben uyuyorum, esmer sarışın. Çıkmayacak altından her kadının uğraşı. Çıkmayacak altından her kadının uğraşı. Olsun Görele kızı neden kalı ne keder. Olsun asar kızı neden kalı ne keder. Olmasın ışığı gücü, horan oynasın. Olmasın ışığı gücü. Buraları, buraları ses gelsin. Yılana bak yılana, kıvrım kıvrım dolana. Yılana bak yılana, kıvrım kıvrım dolana. Daha da inanamam, ey gidi Fikret abi, saçı uzun olana. Daha da inanamam, saçı uzun olana. Olsun asar kızı neden kalı ne keder. Olsun Görele kızı neden kalı ne keder. Olmasın işi gücü, horan oynasın. Olmasın işi gücü, fındık babası. Oy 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 oy. Kapısında kaldı gibi kurusu gibi. Altını burada konuşuyor buz gibi. Sen beni seviyorsan ben de seviyorum tabi. Yaylaya gider misin? Hizmete kaçar mısın? Haydi gidelim desem benimle gider misin? Söyle açını söyle. Yüreklerin erir mi? Sadece kalan günler haber geri gelir. Sadece kalan
Var ol, var ol Fikret amca, var ol.
Kemençeciyi tanıyalım.
Kemençeci.
Ben ismim Selahattin Oruç. Giresun Çanakçılıyım.
Hı hı.
Ötçeköylüyüm. İstanbul'da oturuyorum. Ara sıra memlekete gezmeye geliyorum. Böyle.
Burada düğüne geldiniz.
Yeğenimin düğününe denk geldik.
Evet.
Gezmeye gelmiştim. Memleket güzel. Oldukça güzel. Yağmuru, çisesi, dumanı, güneş, her şey çok güzel.
O zaman sözlü bir çalgı. Sözlü birkaç dakika bir şeyler.
O zaman şöyle bir ne diyelim?
Ne diyelim?
Görele çal. Görele memleketim tam denizin kenarı.
Heh.
Evet. Görele memleketim tam denizin kenarı, yaşlar gelir gözümden andıkça oralar. Görele memleketim tam sahilin kenarı, yaşlar gelir gözümden andıkça oralar. Sisla başı duman açılır zaman zaman, ağlar gurbet ellerde köyünden ayrıdır. Sisla başı duman açılır zaman zaman, ağlar gurbet ellerde köyünden ayrıdırlar. Meşhurdur Görele'nin dondurması pastası, güzel memleketimin hastasıyım hastası. Meşhurdur Görele'nin dondurması pastası, güzel memleketimin hastasıyım hastası. Telefon ettim köye yağıyormuş havalar, kurbanım kokusuna özlenmez mi yaylalar? Ulan!
İzleyenlere selamlar.
İyi günler.
Eyvallah. Tüm izleyen arkadaşlarımıza selam olsun.
Dağlar dağlattı beni, gören ağlattı beni. Ayırdı zalim felek, derde bağlattı beni. Ayırdı zalim felek, derde bağladı beni. Vay beni baylar bana, yıl oldu aylar bana. Vay beni vaylar bana, su vermez çaylar bana. Gitti yarim gelmedi, yıl oldu aylar bana.
Teşekkür ederim.
Evet, yapılarımızdan, misafirlerimizden kişilere sosyal mesafe vererek kalkabilirsiniz. Fazla sıkışmadan. Hadi bakalım bir 5 dakika.
Elini ver abi, elini ver. Dik tutma, dik tutma. Kocamanlık yapma.